Herkese merhabalar. Videoyu bayağı geç açıyorum ama böyle biraz konuşalım istedim. Bugün yemek yemedik çok <laughs> enteresan bir şekilde. Hakan da aç değilmiş, ben de aç değildim. Biraz makarna vardı, Defne onu yedi. Başka bir şey yemeyeceğim. O da arkadaşına gitmişti Deryalara ders çalışmaya. Orada yemiş zaten. Çınar'ın da çorbası vardı. Onun karnını doyurdum. Sonra Çınar'ı duş yaptırdım. Bayağı üstünü başını leş gibi yapmıştı. Saçlarım da tüyleri gerçekten beni benden alıyor yani. Eve geldim. Saat işte 7'ye geliyordu. Evde kimse yok. Kayınvalidemler işte Çınar'ı da almışlar. Kendi evlerine geçmişler. Kayınvalidemin ablası buradaydı. Onun da böyle bir sağlık sorunu vardı. İşte bugün ultrason falan çekildi. Maalesef onun sonuçları da hiç iyi çıkmadı. Yani üstümüzde bir kara bulut. Allah hayırlara çıkarsın gerçekten. O hemen apar topar Ankara'ya döndü. Çünkü hemen tedavinin başlanması gerekiyormuş. Çok üzüldük. Ondan sonra babaanne çıktı hastaneden. Allah'a şükürler olsun. Onun durumu iyi. Yani işte hani yürüttüler falan ne kadar yürüyebiliyorsa. Ama tabii ki hani genel olarak hep yatıyor yani. Daha yeni ameliyat oldu. Sonra babaanneye işte bakıcı tuttuk biz, normal 24 saat yanında kalacak. Hastanede bulduk aslında birini. Hastanede de çünkü günlük bakıcı kalıyordu yanında. Hani çünkü herkes çalışıyor. Kayınvalidem çocuklara bakıyor. Akşam 6-7'den sonra ancak babaannenin yanına gidilebiliyor. Hani gün içinde mutlaka yanında birinin olması lazımdı. O yüzden orada bakıcı tutulmuştu. Sonra eve geldik. Ev içinde bakıcı tuttuk işte 24 saat hani artık hep onunla yaşayacaktı ama istemedi babaannemiz. Yani dün kaldı yanında, bugün istemiyorum demiş. Göndermiş bakıcıyı. Şu an kayınpederim babaannenin yanında. İşte kayınvalidem gitti geldi. Hani şu anda ciddi, hani sonuçta sürekli yatıyor, ayağa kalkamıyor. Gerçekten bakıma ihtiyacı var. Böyle zor bir durumdayız yani. Hani ne yapacağımızı bilemiyoruz. Konuştuk babaanneyle falan, hani en azından bir ay süreli kalsın. Normalde artık hani ömür boyu kalsın demiştik biz. Ama istemiyor yani. Dedik en azından şu tedavi sürecinin bitene kadar. Çünkü şu anda ameliyatlı ve yara izi var. Ayağa kalkamıyor tabii ki. Hani bez bağlanıyor. Yani gerçekten sıkıntı yani. Yani dedik durduk. Gel bakalım. Gel bakalım. Ne yiyorsun?
Cipsi.
Cipsi.
Konuşmak ister misin? Konuşmak ister misin? Ya yapma onu, yapma işte, yapma yapma. Yaramaz çocuk. Merhaba de ablalara. Merhaba de, nasılsınız de.
Merhaba ablamı.
Nasılsınız de.
Nasılsınız?
Beni çok sevdiğini söyle onlara.
Çok seviyorum.
Seviyorum. Senin Türkçeni yerim. Ben çok yaramazlık yapıyorum. Annemi çok üzüyorum de. Nasıl terliyor yine ya? Gerçekten daha yarım saat olmadı yani duş alalı.
Güneş teyze. Güneş teyze.
Güneş teyze mi?
Güneş teyze yok.
Bizim ofise geldiği zaman müdürümüzün adı Güneş.
Güneş teyze.
Onu dedirttirmiştik işte Güneş teyze, Güneş teyze. Şimdi sürekli böyle insanları birbirine o kadar benzetiyor ki. Mesela saç renginden, tipinden. Bugün işte babaannesinden çıktık, BİM'e girmek istedi. BİM'e doğru giderken böyle 3 tane kapalı kadın duruyor orada. Aynı kayınvalidemin giyim tarzıyla. Ya kadınlara nasıl bağırıyor babaanne, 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 babaanne inmiş, babaanne gidiyor. Dedim anneciğim onlar babaannen değil. Hani her gördüğün bıyıklıyı baban sanma yani. Böyle işte kızlar yani dediğim gibi böyle gerçekten sıkıntılı bir sürece girdik. Şimdi kayınpederim orada kalıyor. Kayınvalidem hani sabah çocuklara baktığı için burada kalacak o. Evine gitti şimdi, işte bir şeyler alacak. İhtiyaçları olan işte ilaçlarını falan filan. Ben de şimdi şu koltuk örtülerini değiştireceğim. Çınar bir tarafa çikolata damlatmış. Leş gibi ev o kadar kirli ki şu an gözümde inanılmaz büyüyor ama saat çok geç oldu. Bu saatte temizlik yapamayacağım için sadece böyle bir tane ayrı mopum var benim, şu tozları aldığım, yerin tozlarını aldığım, hani gün hafta içinde beni idare edebilen. Onunla şöyle bir yerleri alacağım. Hani ciddi temizlik yapılması lazım ama tabii ki saat kaç olmuş? Bu saatte açamam süpürge falan. <laughs> Gerçekten bütün bina üstüme çullanır herhalde. Öyle yani kızlar. Şimdi. Ya arkadaş ne yapıyorsun hemen ya?
Merhaba ablamı.
Arkadaşım sen neden hiç yerinde durmuyorsun? Alma telefonu, tamam mı?
Merhaba telefonu.
Telefon yok. Git baba, baba çağırıyor sana, ne verecek?
Merhaba.
Hakan.
Merhaba ablamı.
Biraz şunları tutabilir misin?
Ananas.
Baba, baba.
Hiç bitmiyor, hiç. Gerçekten. Ev işi kadar nankör bir şey yok derdi annem. Yaptıkça istiyor, yaptıkça istiyor. Bak buraya da çikolata yapmış, gördünüz mü? Koltuğa örtüye gelmişti zaten. Bakın. Şimdi orayı bir sileyim. Bir leke çıkarıcım var. Ondan getiriyorum. Şöyle bir bezim var kızlar. Bu bez ta benim çeyizimden. Rengi bu şekilde, yani kir falan değil aslında. Geçmiyor. Bu normalde kimyasal bir deterjan değdirmemek gerekiyor bu beze. Normal beyaz sabunla koltuk ve halı silme bezi bu. Bunun turuncusu vardı. O mutfak dolapları için, işte böyle o tarz mobilyalar için de. Yine o da sadece beyaz sabunla temizliyordun. Bir de cam bezi vardı. Cam bezim de duruyor hala. Yok, cam bezim durmuyor. Cam bezini sonradan aldım. Cam bezim babamın arabasında. Babacığım buradan sesleniyorum sana. Cam bezimi alıp götürmüştün. Şu anda ben buna kimyasal değdiriyorum maalesef. Çünkü o beyaz sabun böyle çok şey yapmıyor böyle. Hani leke çıkartma özelliği yok. Böyle bir şey almıştım ben. Bu hijyeniğin leke çıkarıcısını. Gerçekten memnunum. Halıda da kullandım ben bunu. Şeyde de kullandım. Koltukta da kullandım. Birlikte çıkaralım hatta şu lekeyi inşallah. Sizi şöyle alayım. Şöyle göstereceğim şimdi size. Lekeyi direkt sıkıyorum. Aslında koltuk yıkamaya geldikleri zaman kesinlikle kimyasal değdirmeyin. Çünkü işte içine atıyor ve çok hani dışarıdan kirli gözükmese de zamanla kusuyor demişti ama nasıl değdirmeyeyim ben şimdi buna kimyasal? Şimdi şöyle siliyorum. Görmüş olduğunuz gibi hemen çıkıyor. Ve böyle çıktıkça çok mutlu oluyorum. Koltuklar gerçekten bir daha yıkansa yıkanır yani. Ne ara kirlendim ve o kadar da örtüyle kullanıyorum biliyorsunuz. Hani kesinlikle örtüsüz kullanmıyorum. Mümkün değil zaten örtüsüz kullanmam. Bir de hani sürekli elim üzerinde değil, sonuçta çalışıyorum yani. Haftadan haftaya ne kadara yetişebilirim? Şurada da bir şey gördüm. Sanki sakız yapışmış gibi. Yok, koltuk deforme olmuş. Sakız <laughs> yapışmamış. Ne kadar çabuk mobilyalar eskimiyor mu ya? <laughs> Sinirlerim bozuldu şu anda. Neyse ben şunu bir de durulayım. Ondan sonra örtüyü sereyim.
Sütlü şeker.
Evlerimi... <laughs> Allah Allah, konuştum.
Sütlü şeker.
Evet.
Sütlü mü?
Hadi iç anneciğim sütünü ama git içeride yatarak iç annem, keyif yap.
Sütlü dondurma mı?
Efendim?
Sütlü dondurma.
Sütlü dondurma değil annem, bu süt.
Süt.
Evet, çok güzel süt.
<laughs>
Çok mu şımarıksın ya?
Yam yam yam.
Hadi al sütünü, git otur, hadi git içeride iç anneciğim. Saat 12. Kim der bu çocuk? Asla öğlen uykusuna yatmıyor.
Kenarı bir yumurta.
Yok Kinder Joy sürpriz yumurta.
Kirar mı? Kenar yürü. Kenarı yine.
Efendim?
Araba abla.
Ya.
Sıvısını makineye taşılıyor.
Kapatma, tamam mı? Evet, makine çalışıyor.
<laughs>
Şimdi <laughs> saat 12'ye çeyrek var gerçekten. Ben içerileri falan toparladım güzelce. Burada açtım süpürgeyi. O benim süpürgemin ses ayarı var. Ses ayarı değil, hani motor gücünün az verirsen sesi az çıkıyor. Böyle hani yüzeysel bir süpürdüm. Koltuk örtülerini makineye attım. Onlar yıkanıyor. Bulaşık makinesini çalıştırdım.
Anne pembe ve yeşili.
Onlar yıkanıyor. En son kendim duşa girecektim ama sabah girmeye karar verdim. Çünkü şu an gerçekten böyle
Açık yeşili.
şey hissediyorum. Böyle yorgun. Yorgunluktan ziyade işte hani dedim ya, bu haberler bizi gerçekten üzdü yani. Hani hem teyze bir taraftan öyle çok severim onu da.
Makineyi taşıdı.
Hani onun o kötü haberi, peşinden işte babaannenin bu durumu.
Makineyi taşılıyor.
Makine çalışıyor. Evet anneciğim.
Ay, ay cilik.
Bakalım artık bir şekilde el birliğiyle halletmeye çalışacağız inşallah.
Ay cilik. Ay cilik.
Evet, Arçelik anneciğim. Hani şey diyorum ben, hani sabah işe gitmeden gideyim. Hani böyle altını değiştirmeyi falan hani yapabilirim yani. Bu konu tecrübem var maalesef ki.
Sardı bitmiş. Sardı bitmiş.
Evet, şarjı bitmiş. O ne peki elindeki? Fiş. Nereden buldun acaba?
Kağıdı.
Kağıdı. <laughs> Hani işe gitmeden gideyim, sonra işten döndüğümde yapayım falan diyorum.
Altı yaptık. Altı yaptık.
Evet anneciğim. Çok da sesli konuşamıyorum. Mutfağın camı falan açık. Umarım duyabiliyorsunuzdur.
Da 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 da.
İşte bir şekilde yoluna sokacağız yani. Rabbim yardım edecek inşallah.
Da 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 da.
Öyle bakalım. Yani of. Gerçekten komşular şikayetçi olmasına ne yapsınlar yani. Yani kayınvalidem burada çocuklara bakıyor. Hani babaannenin çok fazla çocuk kafası kaldırmıyor. Gelip hiçbirimizde kalmak istemiyor. Kendi evinde kalmak istiyor. Yani gerçekten zor ve sıkıntılı bir durum. Anlatabiliyor muyum acaba bilemiyorum ama hani diyoruz ki hani gel istediğimiz kimi istiyorsan onun evinde kal. En azından işte birimiz işteyken bir şekilde yanında olur. Ay, ışık renk değiştirdi ve hala değiştiriyor ve kendi kendine yapıyor. Korktum şu an. Bakalım yani Allah bir yola sokacak illaki.
Attım.
İnşallah bir an önce çok fazla yıpranmadan halletmiş oluruz. Daha doğrusu babaanneyi ikna edebiliriz.
Orada yumurta kırdı.
Kim kırdı yumurtayı?
Kırdı yumurta.
Kim kırdı anneciğim? Ama bir otur bak. Otur, ablalar seni görsün. Yavaş.
Kırdı yumurta.
Kim kırdı anneciğim yumurtayı?
Kırdı yumurta.
Hii, eyvah, ne olacak?
Çınar uyuyacak mısın? Uyuyalım mı anneciğim? Neden? Neden uyumak istemiyorsun? Uyuyalım mı? Peki beni seviyor musun? Beni sevmiyor musun?
Sığmıyor.
Sevmiyor musun? Hii, İnanmıyorum.
Ne sana
Hii, Çınar.
Bebek toyla.
Beni sevmiyor musun gerçekten?
Bebek toyla.
Bebek toyla. <laughs> O ne demek?
Bebek toyla.
Şey söylesene.
Bebek.
İstanbul. İstanbul'a gittim.
İstanbul'a gittim. İstanbul. İstanbul.
İstanbul'a gittim. İstanbul'da ne yaptın? <laughs>
İstanbul.
Ya Allah Allah.
İstanbul.
Ay.
İstanbul.
İşte bu haldeyiz. Görmüş olduğunuz haldeyiz.
Hani burnuna sütlü şeker. Sütlü mü? Sütlü dondurma.
Neyse kızlar çok fazla uzatmayayım o zaman. Ay bağırma lütfen. Lütfen bağırma. Lütfen bağırma. Aa, ben size ruju gösterecektim. Çantama koydum, onu göstereyim. Sonra da veda edelim.
Sütümü tutuyorum.
Kızlar ruj bu. Markasını görmüştüm. Şurada yazıyor. Türkiye'de var mı? Vallahi bilmiyorum hiç öyle. Manhattan. Manhattan mıdır? Manhattan, Hatton mıdır? Nasıl okunduğuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Rujun rengi bu. Gerçekten bu Rossmann'ın çıkardığı ruja benziyor. Bu tarafı likit, parlatıcı gibi. Bu tarafı da kalıcı ruj. Ciddi kalıcı yani. Bende bile kalıyorsa herkeste kalır diyorum. Bu dudağımdaki bu pembe de açık pembe gibi. Bu da yine Rossmann'ın kendi o kalıcı rujlarından. Bir tane daha almıştım ondan ama Ankara'ya gittiğimde arkadaşıma hediye ettim onu. Çok beğendi rengini. Böyle işte. Çınar'ın nerede olduğunu göstereyim mi? Gerçekten Allah korusun bir boşluğuna gelecek. Çınar, ablalara hoşça kalın diyelim mi?
Üzüm.
Üzüm mü bakıyorsun? Kızlar seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Doktor.
Sonraki videolarda görüşürüz inşallah.
Doktor.
Ne oldu doktora?
Doktor.
Bir öpücük ver ablalara. <laughs> Yerim o dudakları.
Olmadı.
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 Olmadı. Bir daha.
Oldu.
Oldu bu sefer. Bu sefer oldu. Kızlar kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz inşallah yine. Hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşça kalın. Ya surata bak ya şebek.
Üzüm.